Merhaba, benim adım Bade Yaprak, 6C sınıfındayım ve 7 yıldır bu okuldayım. Ana sınıfından beri bu okuldayım. Evet, hatırlıyorum. Güzel bir gündü. Öğretmenlerimle tanıştım, yeni öğretmenlerimle, arkadaşlarımla tanıştım, oyunlar oynadım. Eğlenceli bir gündü. Öğretmenlerimi çok seviyordum çünkü hepsi çok tatlı, çok güzel öğretmenler. Arkadaşlarımı da çok seviyordum. Hepsiyle beraber oyun oynuyorduk, çok iyi anlaşıyorduk. Kütüphanesi olabilir. Kütüphanesini çok beğeniyordum. Çok huzurlu bir yer. Çok sevdiğim kitaplar var. Mesela Jingo diye bir kitap vardı. 4. sınıfta okuyordum. Bir köpekle alakalı. Bu kitabı çok sevmiştim ben. Ortaokula dair çok sevdiğim. Yine kütüphanesini çok sevdim. Çok güzel bir yer şurası da. Bir sürü kitap var. Bir sürü yeni kitap bakıyorum. Arkadaşımla şurada oturup konuşabiliyorum. Onu çok sevdim. Böyle ortaokulda bir de her yıl sınıflar değişiyor. Her yıl yeni arkadaşların oluyor. Onu çok sevdim. Şimdi 5. sınıftaki sınıfımla şimdiki sınıfım çok farklı. Yeni arkadaşlar edindim. Daha çok oyun oynuyoruz, birlikte sohbet ediyoruz. Böyle buna çok sevindim. Her yıl sınıflar değişiyor. Crazy Friday her cuma ya da bazen cumaları hoca böyle çılgın şeyler giymemizi istiyor. Ya da mesela Sunglasses Day diye bir gün var. Böyle her türlü değişik güneş gözlüğüyle gelebiliyorsun. Ya da Hoodie Day diye bir gün var. Böyle şapkalı sweatshirt giyiyorsun. Ya da bugün olduğu gibi Pajama Day var. Okula pijamalarla geliyorsun. Çok eğlenceli bir gün. Öğrenciler tarafından çok seviliyor. İngilizce derslerinde mesela bizim hocamız Mr. Steve. Çok seviyorum, çok güzel bir hoca. Bazen giymediğimizde şey diye soruyor. Niye giymedin diye soruyor. Bazen de bize inanmıyor ama genellikle herkes giymiş oluyor. O yüzden sohbet ediyoruz. Evde ne vardı, ne giydin, niye giymedin falan diye. Çok güzel konuşmalar oluyor. En sevdiğim dersler Almanca, İngilizce ve fen bilimleri. Babamdan veya annemden geliyor olabilirler. Onlar da bir iki dil biliyorlar. Ve ben de böyle yeni diller öğrenmeyi, yeni şeyler öğrenmeyi çok seviyorum. Yeni bilgiler edinmeyi. Bu yüzden dilleri de seviyorum bence. Kendi zamanımda resim çiziyorum, piyano çalıyorum, sonra kitap okuyorum. Pisla diye bir boncuk sanatı var. Ondan yapıyorum. Ya da numaralı boyamalar yapıyorum. Onlar akrilik boyayla. İnce detaylar. Bunları yapmayı seviyorum boş zamanlarımda. Önceki dönem şarkı söylemeyi öğreniyorum YBA'sındaydım. Ve o YBA'yı çok seviyorum. Şimdi de girmek istiyorum çünkü ben şarkı söylemeyi seviyorum. Sesimin de fena <laughs> olmadığını düşünüyorum. Ve şarkı söyleyince gerçekten çok eğleniyorum. Zaman çok hızlı akıp geçiyor. Yılbaşı konserinde ben şarkı söyledim.
Şimdi ilk derste biraz ses egzersizi yaptık ve şimdi karaoke gibi yaptık. Hocamız piyano çaldı. Biz de tahtaya bakarak söyledik ama ilk derste toplu yaptık. İkinci derste hoca hangi şarkıları söylemek istediğimizi sordu. Bireysel şarkı söyleyecektik. Üçüncü derste de hoca o şarkıların sözlerini getirdi. Hocanın ilk önce ses egzersizi yaptık. Ondan sonra da hocanın piyano eşliğinde şarkı söyledik. Benim ilk şarkım Tom Odell'in Another Love şarkısıydı. Öğretmenlerimi çok seviyorum. Hepsi çok iyi öğretmenler, çok tatlı, çok nazikler. Hepsini çok seviyorum.
Anne, annene çiçek al. Ela, annene üç ala, lale al. Anne, ilke, el ele. Anne, iki kalem al. Bu yıl birinci sınıfa gidiyorum ve en çok sevdiğim arkadaşım İpek. İpek en iyi arkadaşım.
Hala çok iyi arkadaşız, iyi anlaşıyoruz.
Görüşürüz. Hoşça kal.